Sağlığa Bakış Sohbetlerinden herkese merhaba. Bugün Abdullah Sayın Medikal'in kurucusu ve genel müdürü Abdullah Bey ile beraberiz. Abdullah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkürler, sağ olun. Abdullah Bey, sizleri tanımayanlar için bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz altmış altı Aydın'da doğdum. İlk orta lise öğrenimimi Aydın'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği Tıp Elektroniği dalından mezun oldum.
Hı hı.
doksan yılından iki bin on yılına kadar çeşitli, e, firmalarda görev mühendisi olarak görev yaptım.
Hı.
E, iki bin on yılında kendi firmamı kurdum ve iki bin on iki yılına kadar şu anda devam ediyorum. Evliyim ve bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki firmanızın faaliyet alanları nelerdir?
Firmamda, e, üç ana kısımda ayırabiliriz. E, ilk başta dezenfektanlar grubu, e, kimyasallar grubu dediğimiz bir grubumuz var.
Hı hı.
E, sonra sisleme cihazımız, soğuk U L V cihazımız var. Türkiye distribütörü olduğum bir firmadan aldığım ürün var. Artı bir de diş hekimlerimize yönelik greft ve membranlarımız var.
Hı hı. Hı hı. E, sisleme cihazınızdan bahsetmek istersek, e, bu cihazın özellikleri nelerdir?
Sisleme cihazım VectorFog C yüz Plus. Bu, e, dünyadaki belki de en güçlü ve, e, farklı özellikleri olan bir, e, cihazımızdır.
Hı hı.
E, kendisi çift kademeli otuz beygir ve altmış beygir ayarlanabilir, e, motor gücüne sahiptir. Motoru bin iki yüz elli wattlık Samsung'dan, e, Samsung motoru vardır. E, kendisi ayrıyetten yüz metrekareyi bir dakikanın içinde sisleme kapasitesine sahiptir.
Çok güzel.
En önemli özelliği de başlığı beş elli mikron arasında ayarlanabilir. E, bu da sislemeyi, e, değişik on mikronun altına indiği zaman sislememiz, e, kuru, sanki klimanın önünde çıkan hava gibi kuru hava şekline dönüştürür ki bu dünyada sadece, e, VectorFog, e, firmasına ait bir özelliktir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer ürünler, e, nem bırakır. Yani motor çalıştırdıktan sonra içine hangi tür sıvı koyarsanız koyun, bu sıvıyı sanki bir hava çıkışı gibi ortaya bırakır.
Hı hı.
Bu da bize ortamda, e, küçük zerreciklerle bütün ortamı havayla bütün, e, bulunduğumuz ortamı dezenfekte edilmesini sağlar. Bu dünyada sadece, e, VectorFog cihazında olan bir özelliktir.
Hı hı.
Çünkü on mikronun altına indirebilen bir özelliğine sahip olduğu için ve on mikronun altında da bu, e, Gözle göremeyeceğimiz kadar küçük parçacıklara ayırdığı için bu sadece VectorFog cihazımızda vardır. E, bu arada makinenizin e, çıkışından ileriye sekiz metreye kadar ileriye e, içindeki tanecikleri e, fırlatma kapasitesine sahiptir. Bir diğer özelliği de makinamız hafiftir. Yani herhangi bir bayanın kaldırabileceği üç buçuk kilogram ağırlığında bir cihazı vardır. Tank kapasitemiz dört litredir. Ee, ve bunlar hepsi artı içinde kullanılan malzemeler teflon selenoidlerdir. Ee, yanmaz, yıkılmaz, bozulmaz, e, herhangi bir kırılma özelliği olmayan e, ürünlerdir. Bunlar da artılarımızdır.
Şimdi Covid on dokuz pandemisiyle biz, e, ortam, e, sistemesinin ya da ortam dezenfektanının diyelim, dezenfekte edilmesinin ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk aslında.
Evet.
E, bu pandemiden yola çıkarak, e, elbette pek çok sektör, e, bu sisleme cihazını kullanmak ister ya da kullanıyordur, değil mi? Hangi alanlarda kullanılıyor bu sisleme cihazı?
E, valla şu an öyle söyleyeyim, hayatın hemen hemen her alanında yüz on iki e, acillerden başlamak üzere hastanelerimiz, e, fabrikalarımız, e, okullarımız, e, camilerimiz, e, evlerimiz, toplantı salonlarımız, birçok e, bürolarımız, aklımıza gelebilecek hayata dair her yerde kullanılıyor.
Hı hı.
Çünkü e, avantajı eğer on mikronun altında yaptığınız zaman, e, ayarını çıkardığınız zaman bu cihaz sadece kuru hava veriyor ve mesela herhangi bir ofisinizde, e, fabrikanızda veya ambulansın içinde veya hastanede bir e, elektronik cihazınız, bir telefonunuz, bir bilgisayarınız veya çok hassas, suya karşı hassas olan herhangi bir makinenin yanında bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve en önemlisi de e, Covid on dokuz gibi e, bu çeşit mikroplar, bu çeşit e, hastalıklara karşı en önemlisi havada devamlı dezenfektanın olması lazım. Çünkü mikrop havada dolanıyor. Yani yerde herhangi bir yerde bulunmasından çok e, mikroplarımız havada da olduğu için onları havada yok etmemiz lazım. Yoksa bizim soluduğumuz ortamda o e, mikropların bizim e, burnumuza veya ağzımıza girmeden önce havada yok edilmesi lazım. Bunu da sağlayabilecek tek makinemiz bu. Bunun özelliği, en büyük özelliği bu. E, diğer firmalar ya, e, işlemi dezenfektanı püskürttükten en fazla bir dakika sonra tüm ürün yere çöküyor. Ortamın bulunduğu yere çöküyor. Bu da e, etkinliğini tamamen yok ediyor. Halbuki benim cihazımı bunu püskürttüğünüz zaman çıkan damlacıklar havadan hafif olduğu için devamlı ortamda dolaşmaktadır. Ve bu da hem e, oradaki ortamı daha güvenli yapmakta hem de daha uzun süre korumaktadır.
Hı hı.
Yani burada havadaki virüsleri yok etmesindeki en önemli etkenlerden birinin, e, dezenfektanın, sisleme cihazından çıkan dezenfektanın havada asılı kalması olduğunu söylüyorsunuz.
Isınır. Aynen öyle. Aynen. Bu e, çok önemli özellik. Özellikle ambulans gibi, hastane gibi, okul gibi çok yoğun olan ortamlarda e, devamlı insanlar sirkülasyonu fazla olan ortamlarda her an mikrop oluşma e, riski var. Yani ben bunu sabah temizleyeyim, ondan sonra ertesi günü bir daha temizleyeyim veya akşam temizleyeyim deme şansınız yok.
Hı hı.
O ortamda devamlı dezenfektanı dolaştırmanız lazım. Bunu da sağlayabilecek cihazımız bu. E, hem güvenli hem kolay kullanımı var hem de çok rahat bir şekilde e, püskürtebiliyor. Bu da size çok büyük konfor sağlıyor.
Bir bakıma siz ortam dezenfektanının gerçekleştirilmesi için, doğru şekilde yapılması için nelerin gerektiğini de anlatmış oldunuz, değil mi?
Evet, evet. Mesela herhangi bir yerde mesela dolaplarınız var. Ee, şimdi masa altlarımız var. Şurada çekim yapılan masanın altı e, hiçbir ar- e, şekilde temizlenmez veya elle geç girmediği alanlarımız var. Özellikle dolaplarımız. Bunların içini e, işte havadan hafif parçacıklar olarak soktuğumuz zaman bunlar rahatlıkla oraya e, girip empoze edip ve oradaki ortamı da dezenfekte etmeye yeteneğine sahiptir.
Hı hı. Evet. Şimdi sisleme cihazı, e, sizin, e, dezenfektan, e, dezenfekte etme, e, sahanızın bir kısmı. Diğer bir kısmını da dezenfektan kolu oluşturuyor, değil mi?
Evet.
E, sizin de üzerinde çalıştığınız, yani, e, piyasada, e, sunduğunuz diyelim dezenfektanlarınız var bildiğim kadarıyla. Hangi, e, ürünler bunlar?
Bunlar e, özellikle Nanoxia, nano gümüşlü bir e, ürünüm var. E, Nanoxia tamamen bitkisel ve vegan bir üründür. Toksik kimyasal içermeyen bir üründür.
Hı hı.
Bu ürünümüz Türk malı, Türkiye'de üretilen bir ürünümüz. E, Nanoxia'nın en büyük özelliği e, gümüşü bitkilerden elde edilmiş olması. E, yani bir iyonize formda içinde gümüş yoktur. Tamamen bitkilerden elde edilen bir gümüş vardır dezenfektan olarak. Geri kalan yüzde doksan dokuz da sudur.
Hı hı.
Bunu dünyada tek bulan e, yine Türkiye'deki bir profesörümüzdür.
Çok güzel.
Ve bunu üretimi de Türkiye'dedir. E, bakterisit, virüs, fungusit, tüberküloz veya mantar olarak her tür mikrobu beş dakika içinde yok eder.
Hı hı.
E, herhangi bir sağlığa zararı olmadığı için hayatın her evresinde kullanabilirsiniz. E, bebeğimizin yanında, kendi vücudumuzda, yemeklerimizde, suyumuzda bunu yapabilen dünyada başka bir ürün yoktur. E, aynı zamanda e, dünyadaki uçak üreticilerinden Boeing ve Airbus'un kabul gören iki firma e, ürününden biridir uçak içi dezenfeksiyonundan e, kullanımında.
Hı hı.
Bu da çok büyük bir artıya sahiptir. Çünkü herhangi bir maddeye karşı bir zararı yoktur.
Hı hı.
Herhangi bir e, Oksitlenmedir veya ne bileyim yıpratmadır özelliği yoktur. Ama mikropları da öldürme konusunda e, dünyanın en kuvvetli dezenfektanları arasındadır.
Hı hı.
E, bunların yanında e, başka olarak sadece bu Nanoxia satmıyorum. Başka Belkim e, firmasının, yine bir Türk firması Belkim firmasının e, alkol el dezenfektanları, e, alkol artı hidrojen peroksitle karışık e, dezenfektanları.
Hı hı.
Belkim çok büyük bir firma. Bunun kapalı alan hijyen ürünleri, sağım hijyen, şişe yıkama, bant kaydırıcı, e, çamaşır, mutfak hijyen, kişisel hijyen, e, artı genel temizlik ürünleri gibi e, birçok ürün var.
Hı hı.
Ama Belkim'in yapısı kuarter amonyum, klor, hidrojen peroksit veya parasetik asit gibi bazlı e, dezenfektanlar vardır.
Hı hı.
Bunlar daha farklı. Hem fabrikalarda hem e, üretim alanlarında, üretim tesislerinde, tarımda, hayvancılıkta, havuzlarımızda birçok alanda kullanılmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki alkol ve buna benzer dezenfektanlarımız günlük hayatımızda sıkça kullandığımız ürünlerdir. Bunların da satışını yapmaktayım. Ege Bölge Bayisi olarak devam ediyorum.
Hı hı.
E, Dolayısıyla bunlardan herhangi bir dezenfektan seçme şansımız oldukça fazla yani her tür dezenfektanımız satışını yapmaktayım.
Evet, şu dönemde özellikle dezenfektanların çok yoğun kullanıldığı bir dönem. Ee, son yapılan araştırmalar da zaten dezenfektanların çok yoğun sık kullanıldığı takdirde egzamaya kadar e, ciltte tahrişe neden olduğu, değil mi?
Çok doğru.
Ee, sonrasında bununla ilgili de yani cilt hastalıkları açısından ya da solunum yolu hastalıkları açısından da yanlış dezenfektan kullanılmasından dolayı sorunlarla karşılaşıldığı tespit edildi. Ee, sizin bahsettiğiniz şekilde mesela e, bu nanoksio üzerinden konuşursak bitkisel olması bu tür e, dezavantajları ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle aynı zamanda şey deri hastalıkları üzerinde alınan çalışmalar da yapılmıştır. Bitkisel olduğu için ağzınıza, yemeğinize, suyunuza dahi katsanız hiçbir zararı olmayan bir ürün.
Hı hı.
Ee, bununla raporlar da sunulmuştur.
Hı hı.
Ee, çeşitli Türkiye'deki veya dünyadan elde ettiğimiz raporlar. Aynı zamanda e, bu bahsettiğiniz konuda mesela alkol olarak kullanılan piyasada çok değişik e, dezenfektanlar satılmaktadır. Yani is- eskiden ispirto dediğimiz ürünlerden tutun da e, alkolün çeşitli dereceleri ve farklı e, kimyasalları vardır.
Hı hı.
Yani alkol dediğimiz tek alkol olmuyor. E, alkolü etil alkol, metil alkol gibi e, tıp, sağlık al- e, alkolü gibi çeşitli birimleri vardır. Bizim kullandığımız e, Belkim'in tamamen Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ve e, hiçbir yan etkisi olmayan, yani egzamadır veya herhangi bir deride tahriş etmeyen ürünler. E, ta, ki Nanoxia'da bu zaten mümkün değil. Çünkü bitkilerden elde edildiği ve yüzde doksan dokuzu su olduğu için kesinlikle hiçbir zaman e, ne deride ne vücudumuzun herhangi bir yerinde ne yemeğimizde ne suyumuzda rahatlıkla içme suyunuza bile katabileceğiniz bir ürün. Bu da çok büyük bir artı, avantaj sağlamaktadır.
Hı hı. Avantaj. Evet, doğru. Ee, peki Abdullah Bey, dezenfektan grubunun dışında bir de diş hekimlerine yönelik ürünleriniz var, değil mi?
Evet.
Bunlardan bahseder misiniz? Buraya da ürünlerinizin bir kısmını getirdiniz. En azından, e, somut olarak da gösterebilmek açısından.
Şimdi Sinem Hanım, ben on iki yıldır e, şirketi ilk kurduğumdan beri e, yaptığım diş hekimlerimize greft ve membran sağlamaktayım.
Hı hı.
Bu konuda e, çeşitli e, firmalarla bayiliklerim var.
Hı hı.
E, bu konuda en önemlilerinden birisi Geçlik dediğimiz bu e, Geçlik Bios'un e, İsviçre malı e, greflerimiz. Bunlar sığır kaynaklı greflerimiz. Dünyanın en iyi ve altın standart diye kabul edilen yüz elli yıllık bir firma. E, belki dünyada on milyondan fazla hastada kullanılan ve e, halen daha kullanılmakta olan, internette milyonlarca yayını olan bir ürün. E, ürün oldukça güvenlikli, e, çift ambalajı var. E, herhangi bir şekilde patlayıp veya içindeki steril maddenin yok olmaması için. Bu ürünlerimiz e, yirmi beş tane piyasaya satılmadan önce, fabrikadan çıkmadan önce yirmi beş tane ayrı ayrı e, kontrolden geçmektedir.
Hı hı.
Bunlar da tabii ki ürünün güvenilirliğini ve hata payını minimuma düşürmekte. Hatta sıfır da diyebiliriz. E, bunlar e, doğal insan kemik yapısına tamamen çok yakın benzeyen ve iyileşmeyi de optimum seviyede sağlayan kemiklerdir. E, sığırlar özel yetiştiriliyor e, ve ondan sonra kesilip belirli doğumundan ölümüne, yani kesilinceye kadar ki süreç izleniyor ve ona göre devamlı e, tahlil yapılarak elde edilen kemikler. Dolayısıyla kemikte herhangi bir morfolojisine falan hastalık yok. E, bunlar çok kademeli temizleme prosedürleriyle elde ediliyor.
Hı hı.
Morfolojisi yüksek, gözenekli, e, otolog kemiğe çok benzeyen, e, mükemmel fibrofillik olan ve biyolojik işlevselliği fazla olan e, ürünler. E, dediğim gibi biyouyumluluğa çok fazla yakın ve e, Ağızda koyduktan sonra da kemik oluşumu en kısa zamanda oluşan bir ürün.
Hı hı.
Tabii bu e, altın standart bir ürün. Oldukça kaliteli, çok yüksek, e, belli bir yüksek fiyatı var. Daha ekonomik, şu andaki ekonomik krizden dolayı Amerikan malı Sinerji, e, aynı şekilde e, kemiklerimiz de vardır.
Hı hı.
Bunlar e, tabii ki ünlü olmadığı için biraz daha ucuza verilebilen, ekonomik e, kolaylığı olan ürünlerimiz. Aynı zamanda Türk malı e, Avrasya Doku Bankası'ndan elde ettiğimiz insan kaynaklı kemiklerimiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
Veya İtalyan malı yine e, kemik yapılarımız mevcut. E, bunların yanında bir de membranlarımız var. Yani bu kemik tozunun üstünü örtmemizde kullanılan e, iki tane e, bayiliğim var.
Hı hı.
Bir kolajen A T, e, yine ikisi de İtalyan malı. Bir tane de B B e, Medikal'in e, kendi verilen T-bariyer dediğimiz oldukça kaliteli bir ürünümüz.
Hı hı. Dental.
E, hep iki tane ürün, e, bir e, sınıftan iki tane ürün alıyorum. Çünkü biri ekonomik, biri de kaliteli olmak üzere bu ürünleri satmaktayım. E, bunlarla e, meşgul olmaktayım.
Evet. Ee, bir bakıma siz e, bu ürünlerinizi tanıtırken aslında diş hekimlerinin aradığı özellikleri de saymış oldunuz.
Evet, evet, evet.
Bu tedavi sırasında hangi özelliklere göre neleri tercih ettiklerini de anlatmış oldunuz. Ee, gördüğümüz kadarıyla e, sizin temsil ettiğiniz ürünler, işte dezenfektan olsun, sisleme cihazı olsun, e, hem e, son tüketici olarak bizler açısından önemli, hem de konunun uzmanları açısından çok önemli ürünler.
Elbette.
Özellikle Covid döneminde e, VectorFog sisleme cihazı olsun, diğer dezenfektanlar olsun, e, onların önemi çok büyük. Diş hekimleri için de onların sürekli kullandıkları tedavilerine yardımcı ürünler bunlar. E, programımızı bitirmek üzereyiz. E, neler söylemek istersiniz Abdullah Bey?
Vallahi e, kullandığım tüm ürünler, e, ben firma olarak ilk başta müşteri odaklı e, hizmet anlayışıyla başladım.
Hı hı.
Bunda önemli olan müşterinin memnuniyeti ve onların aldığı sağlığın. Çünkü biz sağlıktaki kullanılan malzemeleri sattığımız için hep kaliteli ve e, Sağlık Bakanlığı'nın onaylı olmasına özen gösteriyorum. Firmam olarak bütün sattığım ürünler hem bakanlık tarafından onaylı hem de dünya çapında kabul görmüş ürünlerdir. Yani kendi Türk malı ürünümüz bile bir e, Amerika'daki bir Boeing firmasından veya Avrupa'daki bir e, Airbus firmasından onay görebilen e, nadir ürünlerdir. E, hakeza distribütörü olduğum VectorFog cihazı, sisleme cihazı dünyadaki en iyi e, kabul edilen e, ürünlerdir. E, Diş hekimliğinde aynı şekilde e, oldukça kaliteli ve altın standartta olan ürünler satıyorum. Müşterilerimize ürünleri verirken gönül rahatlığıyla ve e, Hep bir kontrolden geçmiş e, ürünler satmak istiyoruz. Firmamızın esas amacı bu. E, bunun için de elimden geldiğince seçici davranarak bayilikler alıyorum.
Hı hı.
E, kullandığım ürünler hem kişisel ortamda hem fabrika veya üretim bandlarında kullanılabilen ürünler.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hepsini gönül rahatlığıyla satmakta e, satıyorum yani diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağlığa Bakış Sohbetlerinden bu haftada bu kadar. Ee, Abdullah Bey ile bu haftaki bölümümüzde, e, kendi, e, üzerinde temsil ettiği sisleme cihazı, dezenfektan ve, e, diş hekimlerine yönelik ürünleri üzerine konuştuk. E, aynı zamanda bu ürünlerin, e, neye göre derecelendirdiğini, kaliteli anlamda, e, nelerden, nitelik anlamda neler, nelerden bahsedildiğini, neler arandığından bahsettik. E, öncelikle bu yayınımızda bizleri, e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni yayınlarımızda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.